Açın lan yolu. Adam. Helal lan abi. Yatın lan.
Beyler size bu yürek nereden geliyor?
Buraya gel lan. Kara. Lan bu Sweet Fox değil mi?
Sen beni nasıl tanıdın ya?
Abi. Amına koyayım. Saçından nasıl aç? Yat lan aşağı aşağı.
Nasıl vurdun ya öyle?
Ben vururum vururum bebeğim. Benim eğim sağlam. Abi bu Sweet Fox.
Ya!
Abi Sweet Fox öldürdüler amına.
Güzel gösteren ayna, ben çalarım sen oyna. Durup durup laf koyma. Git başına ayna. Güzel gösteren ayna.
Abiler. Abi sıkmaya devam edersen birinci uyarını vereceğim bak.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sıkmaya devam edersen seni ihraçlayacağım.
Careful.
Bak.
Alarak gitsin açsın aşağıya, tamam mı? Kapının önünden bize.
Emir adamların bak.
Oğlum ağlayacaksanız öyle taşak yapmayacaksın, tamam mı?
Emir adamların çatıdan da sıkıyor, buradan da sıkıyor. Ben de fark ettim. İlk başta kendi adamlarını uyar, ben de uyarayım.
Kanka kapıdan direkt biz geçiyoruz diyoruz. Kalabalıklar.
Tamam.
Ne diyorsun lan sen?
Ya.
Mustafa abi.
Ha tamam abi. Terbiyesiz lan bunlar abi, terbiyesiz.
Lan tamam uzayın buradan.
Bak oğlum. Bak sesini yükseltme.
Uza buradan.
Azer abiye bir daha sıkma. Karşına böyle bir lan.
Uza buradan.
O ölmüyor.
Oğlum sıkma dedi komutan sana, sıkma diyor.
Lan yürü lan buradan. Adamlara bak ya. Emniyet, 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 racon kesiyorlar ya. Kafayı yersin ya. Oğlum burası emniyet, emniyet.
Bekleme bekleme bekle. Jandarma
Konuşma lan taşşam.
Vay mal kafa ya.
aptal. Aptal ne sıkıyorsun aptal. Sizin birinin şunu vereceğim.
Konuşma lan taşşam. Sen konuşma taşşam taşşam.
Oğlum konuşma lan.
Anca tomal amına koyayım, anca topal yarra kafa. Anca tomal. Gücün yetmeyince tomal.